Merhabalar, bugün trigonometrik fonksiyonların türevlerine devam edeceğiz. Sinüs ve kosinüsün türevlerinin ispatlarını zaten vermiştim. Şimdi de tanjantın ve sekantın türevlerinin ispatlarını göstereceğim. Kotanjantını da göstereceğim. Evet, tanjantla başlayalım. Evet, u eşittir tanjant z diye bir fonksiyon tanımlayalım. Burada çoğu zaman kullandığımızın aksine tanjant x, sinüs x gibi değil de işte z kullanmışız. Fark etmez. Farklı şeyler görmek iyidir. Bazen o kadar fazla değişken kullanmanız gerekiyor ki x, y, z bunlar da yetmiyor. Çok fazla dönüşüm yaptığınız için. Bunlara alışmakta fayda var. O yüzden şimdilik z'yi kullanalım. Tanjant z eşittir u diyelim. Yani bu y eşittir tanjant x demekle aynı şey. Sadece farklı harfler kullanmışız. Tanjantın ne olduğunu biliyoruz. Tanjantın sinüs z bölü kosinüs z, sinüsün kosinüse oranı olduğunu biliyoruz. Şimdi tanjantın türevini ararken karşımıza çıkan olay aslında bir oranın türevini bulma problemine dönüştü. Hatırlarsanız y eşittir u çarpı v, pardon bu çarpım u bölü v için y'nin türevi dy bölü dx'i şöyle bulmuştuk. Du bölü dx çarpı v eksi dv bölü dx çarpı u bölü v'nin karesi. Aynısını sinüsle kosinüs için burada uygulayacağız. Madem ki u eşittir tanjant tan z sinüs z bölü cos z, öyleyse iki fonksiyon oranının türevinden du bölü dz o da eşittir d tanjant z bölü dz o da eşittir birincinin türevi sinüsün türevi çarpı kosinüs eksi kosinüsün türevi çarpı sinüs bölü kosinüsün karesi olarak yazabiliriz. Biz sinüsün ve kosinüsün türevlerini biliyoruz. Neydi sinüsün türevi? Kosinüstü. Kosinüsün türevi neydi? O da eksi sinüstü.
Böylece yerine koyarsak buradaki ifade buna dönüşür. Buradaki ifade de sinüs eksi sinüs z'ye dönüşür. Önündeki eksiyle de çarpılırsa artı olacak burası bir sonraki adımda. Burada kos kare var. Aşağı yazdık. Burada da eksi sin kare var. Dışarıdaki eksiyle çarpılınca artı oldu. Artı sin kare z. Böylece biz biliyoruz ki sin kare artı kos kare veya kos kare artı sin kare eşittir 1. Evet, du bölü dz eşittir 1 bölü kos kare z. Y eşit olmuş oluyor. 1 bölü kosinüs sekanta eşit olduğundan 1 bölü kos kare z de sekant kare x'e eşit oluyor. Böylece tanjantın türevi sekant kare z'ye eşit olmuş oluyor. Bu arada sekant kare z'nin başka bir ifade şekli de var. Onu da yukarıda gösterelim. Göstermişiz. Şimdi sin kare z artı kos kare z eşittir 1. Her iki tarafı kos kare z'ye bölersek sin kare z bölü kos kare z artı kos kare z bölü kos kare z eşittir 1 bölü kos kare z elde ederiz. Buradaki ifade tanjant kare z'ye eşit. Buradaki ifade 1'e eşit. Ve buradaki ifade de 1 bölü kos kare z de 1 bölü sekant kare z'ye eşit olduğundan tanjant kare z artı 1 eşittir sek kare z yazılabilir. Bu da önemli bir eşitliktir. Bunun tam tersini de sık sık görebilirsiniz. Tam tersinden kastımız sekant kare z eksi 1 eşittir tanjant kare z ifadesidir. Böylece tanjantın türevini 1 artı tan kare z şeklinde de görebilirsiniz. Şimdi şeyi yapalım. U eşittir sekant ya da sekanttan önce kotanjantı yapalım. Kotanjant z diyelim. Bu da eşittir kosinüs z bölü sinüs z olduğundan du bölü dz eşittir birincinin türevi kosinüs z'in türevi çarpı sinüs z eksi sinüs z'in türevi çarpı kosinüs z Bölü sin kare z. Bu da eşittir. Kosinüsün türevi neydi? Eksi sinüs. Böylece eksi sinüs z çarpı sinüs z eksi sinüs, sinüsün türevi de kosinüstü. Eksi kosinüs z çarpı kosinüs z bölü sin kare z. Bu da eşittir. Eksi sin kare z eksi kos kare z olacak. Eksi parantezinde sin kare z artı kos kare z bölü sin kare z. Bu da eşittir. Eksi 1 bölü sinüs kare z'e eşit olacaktır. Böylece kotanjant z'in türevi, yani d kotanjant z bölü dz eşittir 1 bölü eksi sin kare z'tir. Bu da eşittir. Eksi kosekant kare x. Kosekant kare z. Benzer şekilde sin kare x artı kos kare x eşittir 1. Her iki tarafı bu sefer sinüse bölelim. Sin kare x bölü kos kare x artı kos kare x bölü sin kare x eşittir 1 bölü sin kare x. Sin kare x bölü kos kare x'ten, oh pardon, şurayı sileceğiz.
Evet. Ne gelir? 1 artı kotanjant kare x, o da eşittir kosekant kare x'e. Evet. Bu eşitliği de elde ettiğimize göre yukarıda bunu yerine yazabiliriz. Yerine yazarsak da artık nihai olaraktan tüm şekilleriyle kotanjant z'nin türevinin eksi 1 bölü sin kare z, o da eşittir eksi kosekant kare z, o da eşittir eksi 1 artı kotanjant kare x, pardon, kotanjant kare z olduğunu bulmuş oluruz. Bunu da bir kare içine alacağız inşallah. Evet, kare içine alalım. Bu da kotanjantın türevi. Farklı şekilleriyle görün çünkü lazım olacaktır muhtemelen bir yerde. Bunların integrallerini falan alırken size integral alınacak ifadeyi bu şekilde, bu, bu veya bu şekilde verebilirler. Bu şekillerden herhangi birini gördüğünüzde dersiniz ki evet, integrali muhtemelen kotanjanta eşit olacak bir ifadeyle karşılaşacağız. Özellikle şu 1 artı kare ifadeleri çok rastlanır. Mesela a kare artı x kare ifadeleri gibi şeyler var. Onları integrale gelince anlatacağım. Burada şimdi kafa karışıklığı oluşturmayalım. Devam edelim. Şimdi de sekantın türevini arayalım. Sekant z eşittir 1 bölü kosinüs z. Evet, burada da yine bölümün türevini kullanabiliriz. Üstteki 1, hani nasıl y eşittir u bölü v yapıyorduk. Tamam, bu sefer u'muz eşittir 1, v'miz eşittir kosinüs z olacak. Bu durumda sekantın türevi, birincinin türevi, birin türevi sıfırdır. 0 çarpı yanına yazalım yine de, hadi cos z yazalım. Eksi ikincinin türevi eksi sinüs z.
çarpı 1 bölü kosinüs kare z. Bu da eşittir sinüs z bölü kos kare z veyahut sinüs z bölü kosinüs z 1 bölü kosinüs z. 1 bölü cos z neydi? Sekant kare z'ti. Sinüs z bölü kosinüs z neydi? Tanjant z'ti. O halde sekant z'in türevi tanjant z çarpı sekant z'e eşittir. Geçelim. Bunların her birini böyle ezberlemenize gerek yok yani. Çünkü sınavda o kadar fazla dönüşüm yapacaksınız ki sınavlarda. Bu kadar şeyi ezberlemek zor yani. Bunları çok basit bir şekilde çıkarabilirsiniz. Yani bölümün türevini, çarpımın türevini, zincir kuralını gibi şeyleri bilin. İşte kuvvet kuralını bilin yeter yani, her şeyi çözersiniz. Sinüsün kosinüsünü de tabii ki bilin yani türevlerini. Bunları yeniden çıkartmak o kadar kolay değil, o kadar hızlı çıkartılmıyor. Şey yapalım. Kosekant eşittir 1 bölü sinüs z. Aynı şekilde kosekant z'in türevi de birincinin türevi 0 çarpı ikinci eksi ikincinin türevi kosinüs çarpı 1 bölü sinüs kare z eşittir eksi kosinüs z bölü sin kare z. Yine kosinüs z bölü 1 bölü sinüs z. Böylece kosekantın türevi de eksi kotanjant z çarpı kosekant z'e eşit olacaktır. Başka da trigonometrik ifade var mı? Galiba yok bunlar dışında. Bunlar işte en çok kullanılanları. Çoğu zaman kosekantla kotanjantla çok çıkmıyor. Evet, bu derste bu kadar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.